Herkese merhaba. Ölümlü trafik kazası denince ilk akla gelen tazminatlardan bir tanesi destekten yoksun kalma tazminatıdır. Toplumda kan parası adıyla da bilinmektedir. Destekten yoksun kalma tazminatı ölen kişinin yaşarken destek verdiği herkes tarafından talep edilebilmektedir. Çünkü destekten yoksun kalma tazminatının mantığı da ölen kişinin desteğinden faydalanan kişilerin hayatlarının ölümden dolayı kötüleşmesidir. Bu kötüleşmeyi engellemek için destekten yoksun kalma tazminatı öngörülmüştür. Destekten yoksun kalma tazminatını akrabalar açabileceği gibi ölen kişinin kız arkadaşı, nişanlısı, burs verdiği kişiler dahi açabilmektedir. Burada önemli olan ölen kişinin desteğinden faydalanıldığının ispatlanmasıdır. Bazı kişiler vardır ki böyle bir ispata girmek zorunda değillerdir. Yargıtay kararlarına göre bu kişiler zaten ölen kişinin desteğinden faydalanan kişilerdir. Böyle bir karine vardır. Bunlar ölen kişinin çocuklarıdır. Ölen kişinin eşidir. Hatta imam nikahlı karısıdır. İmam nikahlı kadınların da bu davayı açtıklarını görebiliyoruz. Ölen kişinin anne babaları da karine olarak ölen kişinin desteğinden faydalanmaktadır. Dolayısıyla bu kişiler de ölen kişi adına destekten yoksun kalma tazminatı açabiliyorlar. Ayrıca geçmişte açtığımız bir davada kayınvalidenin gelinin desteğinden faydalandığını ispatlamış ve destekten yoksun kalma tazminatı kazanmıştık. Yani burada kilit nokta ölen kişinin desteğinden faydalanılması ve bunun ispatlanmasıdır. Evet, bilgi güçtür diyoruz. Daha fazla bilgi edinmek için YouTube kanalımıza abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir, videolarımızı beğenebilir, yorum yapabilirsiniz. Herkese kazasız sağlıklı günler diliyorum.